Efendim Makbule.
Aa, Merve Hanım, ah, geç kalınca bir arayayım dedim. Kaçta dönersiniz eve? Sizin için harika yemekler hazırladım. Sofrayı kurayım mı?
Gerek yok, tokum.
Merve Hanım lütfen. Bakın siz bize emanet sayılırsınız.
Makbule yeter artık, tamam. Yemeyeceğim, istemiyorum. Komşulara falan dağıt, kapatıyorum. Hoş geldin.
Canım.
Çok özlemişim seni.
Ben de.
Merve Hanım.
Ne yapıyorsun sen? Niye kapıyı çalmıyorsun?
Çaldım efendim.
Cevap verdin mi? Girebilirsin dedim mi?
Haklısınız, benim hatam oldu. Ee, Kaan Bey aşağıda kahvaltıya oturdu da onu haber vereyim dedim.
Günaydın.
Günaydın.
Nerede kaldın ya? Beraber kahvaltı yaparız diye düşünüyordum.
Özür dilerim. Midem rahatsız biraz, yiyemeyeceğim de eşlik ederim sana.
Böyle olur mu ama?
Takılma. Ben atıştırırım sonra bir şeyler. Sen lütfen ye.
Tamam. Çok açım.
Kardeşinle konuştun mu hiç? Aradı mı?
Hı hı. Hatta birkaç kez konuştuk. Toplantısı vardı. Ne oldu? Sorun mu var?
Yo. Aramıştım da ben de ulaşamadım. Ondan.
Hı. Döner sana dediğim gibi. Toplantısı vardı.
Ne güzel yağıyor.
Merveciğim. Sorun ne?
Bir şey yok abi. Tükenmişlik sadece.
Tükenmişlik mi? Bu mu? Yani. Merveciğim. Hakan arıyor. Alo. Bil bakalım neredeyim?
Böyle konuştuğuna göre İstanbul'dasın.
Evet. Hatta şu an Merve'yleyiz.
Ve bana niye söylemedin ki konuştuğumuzda?
Oğlum fırsat mı verdin? Toplantım var dedin, kapattın suratıma be.
Haklısın. Yani burada program yoğun biraz.
Ben aslında otelde kalacaktım da Merve bırakmadı, ısrar etti.
E, İyi yapmış abi. Evde kalmak varken sen niye otelde kalıyorsun ki zaten? Bak ben de bir iki güne geleceğim zaten oraya. Mutlaka bekle beni, tamam mı? Gitme bir yere, kaybolma.
Biliyorum biliyorum, Merve'yle konuştuk. <clears throat> Ee durumlar nasıl orada?
İyi abi işte. Bildiğin gibi her şey yolunda. Ya sen beni bırak, asıl sen nasılsın? Toparladın değil mi kendini?
İyiyim ben, iyiyim. Önemli bir şey yok. Yani bilmediğim bir şey yok, neyse. Vereyim Merve'yi.
Ee, yok gerek yok abi, ben ararım zaten onu ya, konuşuruz biz. Ee, abi ben birazdan toplantıya gireceğim de. Bak sen benim dediğimi unutma, tamam mı? Bekle beni mutlaka. Gitme bir yere.
Tamam, toplantıdan çıktıktan sonra ara bekliyorum.
Tamam, arayacağım. Konuşuruz.
Hoşça kal.
Evet. Dökül bakalım.
Bir şey yok dedim ya.
Nasıl bir şey yok ya? Merveciğim, telefonu uzatıyorum. İstemiyorsun. O eveliyor, geveliyor. Ne oluyor ya? Biz biz abi kardeş değil miyiz? Niye anlatmıyorsun sen bana? Ya çö- çözemeyeceğiniz bir durum mu? Anlamadım ki. Kavga mı ettiniz? Ne oldu yani? Konu ne?
İleride anlatacağım. Söz veriyorum.
Tamam. Nasıl istersen.
Hakan'la boşanmak üzereyiz abi. Olan bu.
Çok seviyor. Annemden, benden, bu dünyadaki herkesten daha çok seviyor. Sen biliyorsun bunu. Tamam, ben karımı kaybettim ve toparlamaya çalışıyorum. Toparlayacağım. Kesinlikle. Ama Hakan seni kaybederse var ya, toparlayamaz Merve. Senin boşluğunu hiçbir şeyle, hiç kimseyle dolduramaz. Kendisiyle bile. O yüzden yapma böyle. Ne Hakan'a, ne ne kendine. Böyle bir şey yapma. Tamam mı? Ne iyi ettin geldin Ömer. Vallahi sevindim seni gördüğüme.
Asıl sen hoş geldin ya. Vallahi çok da iyi gördüm.
Sağ ol. Otur. Ne içersin?
Gel otur ya, gel içeri sonra gel. Gel biraz sohbet edelim.
İyi peki.
Vay be. Kaan Bey.
Ömer. Ya ben sana bir şey soracağım. Bunların arasında ne var? Yani belli bir şey var, bir sorun var da. Yani ben tam anlayamadım. Belki sen konuşmuşsundur.
Konuştum konuştum. Hakan'la ilgili bir sorun yok. Bütün sorun Merve'de.
Nasıl yani?
Kendini kapattı. Kimseye de bir şey söylediği yok. Adam aylardır kabusta gibi ya. İlk zamanlar karışmayayım dedim ama ben de sonra fikrimi söyledim Hakan'a. Gerçi o da kızdı, tepki verdi ama ne yapsaydım yani, adam kötü söylemese miydim? Şu yüzden söylüyorum sana.
Hı.
Bu kız iyi gelmiyor Hakan'a. Bil.
Yanılıyorsun. Onlar birbirlerini çok seviyorlar, tamam mı? Birbirini bu kadar çok seven insan halleder. Hallederler yani. Çok takılmamak lazım. Sen de çok takılma. Çok takmışsın, boş ver. <clears throat> Hadi bakalım ne içiyorsun? <clears throat>
Kahveni içerim.
Tamam, kahve.